Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Minecraft'ta oluşan sayılı bir hata var. kırk iki doksan dört ile başlıyor. Onun çözümünü göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız aşırı derece düşük. Videoya başlamadan kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu sorun daha çok e, launcher'larla alakalı bir sorun oluyor. Yani siz eğer oyunu korsan edindiyseniz bu şekilde hatalar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden e, ya launcher'ı değiştireceksiniz. Launcher'ı değiştirmenize rağmen de böyle bir hata devam ediyorsa e, yapacağınız işlem Optifine vesaire bir uygulama kullanıyorsanız veya mod kullanıyorsanız onları kaldırıp o şekilde oyuna girmek olacak arkadaşlar. Yani ekstra bir eklentiyle değil de temiz bir şekilde sadece oyuna girmeye çalışın veya dediğim gibi launcher'ınızı değiştirin ve sorunu çözüme ulaştırın arkadaşlar. Launcher'ı değiştirmenize rağmen olmuyorsa dediğim gibi eklentiden veya moddandır. Bu şekilde çözüme ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım sorunuz çözülmüştür. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınız olsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.